Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kuzenlerime gideceğiz. Nişanımız var çünkü. Yarın var daha doğrusu. Şöyle bir tane şey kılıfım var. Bir de arkadaşlar şu eski şu gri kılıfım var. Şimdi ben şunu takacağım. Çünkü arkadaşlar bu daha güzel ve daha iyi duruyor. Şöyle. Ben bayıldım. Şunu bir aynaya kapatıyorum. Yüzüm gözükebilir. Ah. Yani bir tane şöyle var. Bu var. Bir de şu elimdeki var. Bakalım hangisi. Ben yarın bunu takayım çünkü yok. Ben bugün yine bunu takacağım arkadaşlar. Bu daha güzel, daha çok yakışıyor. Giderken takacağız bunu. Giderken de videoyu çektim. Şimdi ödevimi bitirmem gerekiyor. Saat 4:30-5 gibi gideceğiz oraya. Onun için hemen derslerimi bitirmem lazım arkadaşlar. Ömer Sey doğru. Evet. Bunun üçü de doğru arkadaşlar. Ve buraya geldik. Burada da arkadaşlar hemen göstereyim. Kurtuluş, Halil, İtalya, Püskül, Yunus Emre İlkokulu. Yani özel adlar, cins adlar var. Bakalım bunları mesela atayım böyle. Özel ad. Üzüm özel de alt değil. Onun için cins. Orman. Kızılırmak yani. <laughs> Yani özel. Böyle şeyler. Şimdi buraya da geçelim mi? Bir dakika. Kılıfı. Nı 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 nı. Nı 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 nı. Nı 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 nı.
Evet arkadaşlar, bu o kadar çok ki bunları bitirmek için. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olun ya. Hiç abone olmadınız. Gerçekten. Gerçekten yani abone olun diyoruz, abonelikten çıkıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu an yapmaya devam. Karabaş. Evet arkadaşlar, bitirdim sonuçlarım. Size göstererek yaptım yani, onun için.
Şimdi burada şu an çevirdim. Bununla biz. Evet arkadaşlar, matematiğe geçmeden önce kanalıma daha abone değilsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şuradan kırmızı kalemimizi aldık ve şuradan azıcık görün. Şöyle okumuzu koyduk, indirdik. Hop, bir. Açılmış. Ben şey sandım arkadaşlar. Ne sandım? Silgimi arıyorum şu an. Açı sanmış. Açı değilmiş. Şuradan şimdi sileceğim açı. Açı yapacağım. Açı da çok kolay arkadaşlar. Bir de şunu ders yaparken yapıyorsunuz ya. Öğretmenimiz patlattı. Ben perşembe günü okula gitmemiştim. Ben bunu yapmaya çalışacağım. Oldu. Hiç anlamadım. Şimdi bakacağız. Ha. Evet arkadaşlar, bunu da şimdi size göstermesem daha iyi olacak. Çünkü bu da çok kolay. Göstereyim mi göstermeyeyim mi diye düşünüyorum şu an. Düşünelim gelelim. Neyse arkadaşlar, bu ödev vlog olduğu için bence göstereceğim ben. Bakalım, gösteriyorum. Evet, şu an başlayacağım. Şuraya bir şey kalemimi koydum. Dur. Ne kadar ucunu açabileceğim. Kırmazsa kırılacak arkadaşlar kullanmazsam. Şu an yere değecek. Şöyle. Şu an bastırıyorum ve Tamam. Yaptım. Yapalım bence arkadaşlar. Yapalım. Geliyorum. 1, 2, 3. Bir dakika. Tamam. Dur. Evet arkadaşlar yaptım. Şöyle.
O yılların ayaklarını güzel yazmazsa siliyorsun. Ben bir dedim ona, o biliyor ne şekil yazacağını.
Buraya sallıyorum. G bunu bakardım. Bastım yine. Hangisini aç? P'de yok. Bunu da attım. Ama buralarda atmıyorum. Çünkü bunlar kolay. Şimdi elektriki al. Ay 1. Oldu ki hop 3. Yok. Hop 4. Hop 5. Hop 6.
Basmıyorlar, ellerini yıkamıyorlar. Tuvaletin özellikle de ikra basmıyor.
600.
Arada Buğlem de basmıyor.
Evet, bunu da yaptım şu an. Anneanne yapıyoruz. Arkadaşlar anneannem şeyi diyor. Şeyi var ya, böyle su. Suya basmamız gerekiyor. O suya da çok zor basılıyor. Ona basmadığımız için onu diyor. Yani bilin. Bizim de evde öyle bir şey var. Basamıyoruz yani onun için. Evet arkadaşlar, benimki Buglem Ece adım. Bazen Buğlem diyorlar. Bazen Ece diyorlar. Şunu şöyle bir yapalım. Hep bu normal. Roblox'tan bir sürü arkadaşım var. 80, 81, 82. Ama sildim. Ve çok iz kalmadı. Hiç iz kalmadı.
<laughs> Neyse. Atatürk'ün sahip olduğu şeyleri hemen sayarım. Liderlik, ileri görüşlü, akılcı, sakin, vatansever, insancıl, kararlılık, millet sevgisi, zeki, hayalperest. Bu ne demek oluyor ya? Atladım onu, bilmiyorum. Bir de insancılığı bilmiyordum da. Onu işaretledim. Şimdi işaretleyeyim bilmiyorum çünkü yanlış desem. Bir de arkadaşlar şöyle krem var. Bunu da göstermiştim size. Şimdi bundan azıcık alacağım. Azıcık dediğimde çok alıyorum. Bu da İkra'nınki arkadaşlar. Hiç kendimki daha kullanmıyorum derseniz. Kullanıyor musun derseniz. Ah, hep kendiminkinden kullanıyorum diyebiliriz. Çünkü bakın adı üstünde benim. Şu an ekranı kapattım. Çünkü azıcık elime krem süreyim de tutarken kaysın elimden ve tamam. Şimdi insanlar <clears throat> savaş gibi gibi nedenlerden başka güç ülkelere. Göçmenler gittikleri ülkenin dilini bilmedikleri için sıkıntı yaşarlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben nasıl küstüm. Galiba bana oyun oynadılar bana. Yani. Yoksa bunun elinin haberi vardı. Hiç ağlamadı, hiç kızmadı. Kızmadı yani. Benim hakkımda sana çok kötü şey de değil.
Hayır, öbürünü de bir sana vereyim, ben onu Necibe'ye vereyim maviyi.
Evet.
Getireyim mi onu da? Tamam. Tamam. Tamam ablam.
Ne dedi bak? Hiç uğraşma dedi. Sen de küçük al gel dedi. Ben de okunmuş var, ben onu sana veririm dedi. Öbürü de bana aşağıdan zile bassın. Sen yukarıdan aç. Ha, şimdi dersinizi bitirin de sizi Eylül'e götüreceğim.
Evet arkadaşlar, buradan da atayım hemen. Hemen bitsin çünkü hayat bilgisinden yazılacağım var. Yazdım daha doğrusu, ben onu yazmıştım. Tekrar yazın diyor. Evet arkadaşlar, size sınıfımdakilerin yüzünü göstereyim mi? Bende yüzleri var çünkü. Mesela o zaman birisinin yüzünü göstereceğim. Onu da zaten o bilmiyor benim. Onun için hemen benim YouTube kanalımın olduğunu bilmiyor. Şimdi onu da gösterelim hemen. Şaka yaptım arkadaşlar. Bunu 100 abonede göstereceğim. Arkadaşlarımın yüzlerine bakalım. Baran hariç arkadaşlar. Onların yüzünü göstereceğim. Bakın. <laughs> Beğenecek misiniz? Artık benim yüzünü de göstereceğim arkadaşlar. Neyse. Yurtta sul, cihanda sul. Ben bunu atıyorum yine. 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3. Evet. Aa, özür dilerim. Orada ben şu an gidip ödev alacağım. Evet arkadaşlar, benim de şeyim bitmiyor. Ödevim bitmiyor. Ödevim bitiyor, ödevim bitmiyor. Hayat bilgisi şuradan alayım, şuradan şunu alırım. Aa. Evet arkadaşlar, öğretmenimin yüzü neye benziyor hemen. Var bende. Bir.
Şöyle bir evet. Şöyle alacağım. Çok güzel oldu. Beni beğenmişsinizdir siz de. Şimdi şöyle bir tane dersim var. Bunu sonra yapacağım. Bunu da sonra yapacağım. Hayat bilgisi ve Türkçe defterimi çıkaracağım. Çünkü yazılacak var. Yani yazılacağım var. Onun için aldım şu an. Şunu bir koyalım şöyle, yazılacağı gelince alırım. Şu an şöyle aldım telefonu, yoksa evet arkadaşlar yapamıyorum. Sayfaları kaçtı bilmiyorum. Dün hiç derse başlamadım. Bugün başladım hepsine. Öğretmenimiz dedi ki araştırma ödevi var. Durun, bura en son. Ödevi başladı. Nerede o ödevler? Ha, en başta galiba. Evet, en başta. Araştıracağız bir yerde. Nerede o? Burada araştıracağız. Ve burada büyüğümüze, ülkemizin gelişmesine katkıda bulunacağımız şeyleri yazacakmışız buraya. Buraya şeyden bakarız artık anneannemin telefonundan. Çünkü kendi telefonumdan bakamam. Şu an getireyim ben de telefonu diyeceğim. Ben bir su alayım. Hem telefonu getireyim. Kola alayım ya da ya. Hemen alayım da geliyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Araştırma olduğu için bir dersimi bitirdiğim için canım sıkıldı ve video çekmek istemiyorum. Bye.